Yer Manastır. Zaman 1800'lü yılların sonunda bir aşk hikayesinde asılı kalmış. Yahudi, Hristiyan, Müslüman'ın bir arada yaşadığı, Noel'in, Yom Kipur'un ortaklaşa kutlandığı günler. Ama yine de bir Müslüman erkekle Hristiyan bir kızın evlenmesinin neredeyse imkansız olduğu koşullar. Lakin aşka kurallar, kaideler olmazlar o zaman da işlemiyordu. Mustafa Kemal ve Eleni birbirlerini ilk gördükleri anda aşkın ateşine düşmüşlerdi. Balkanların Romeo ve Juliet olarak anılmaktaydılar. Bu imkansız aşk uğruna yaşananlar o zamanlar Manastır'ın en önemli olayıydı. O zaman Mustafa Kemal de Eleni de 18 yaşındaydı. Eleni Şirok sokaktaki köşklerin balkonunda görmüştü. Sarı saçlı, mavi gözlü, üniformalı yakışıklı Mustafa Kemal'i. Göz göze gelmişlerdi. Tanışmaları ise Eleni'nin isim günü için köşkte düzenlenen parti sırasında olmuştu. Mustafa Kemal o gün için tuhaf bir durum, içimden bir şeyler kopup kurtulmuş gibi diye anlatmıştı aşkını. Eleni Manastır'ın önde gelen ailelerinden olan Karantilerin kızıydı. Babası Eftim Karante kızını kendi gibi Ortodoks bir gençle evlendirmek istiyordu. Mustafa Kemal ise o sıralar Manastır Askeri İdadisi'nde okumaktaydı. Köşkte düzenlenen isim gününde tanışan gençler o günden sonra sık sık buluşmaya başladılar. Kimi zaman gözden uzak bir yerde, kimi zaman Eleni'nin dayısının dişçi dükkanında. Aşkları artık Manastır'ın diline düşmüştü. Bu bölüme kadar yaşananlar sıcacık ama gizli bir aşkın hikayesi. Acaba bu aşk bir hayal ürünü mü? İşte bu tam olarak bilinmemekte. Fakat Atatürk'ün okuduğu lise günümüzde bir müzeye dönüştürülmüş durumda. Ve müzenin bir bölümü kimilerine göre gerçek, kimilerine göre hayal ürünü gizemli bir aşka ayrılmış durumda. Hatta bu müzede Eleni'nin Atatürk'e yazdığı tek mektubun orijinali de sergilenmekte. İşte size o mektup. Kemal Atatürk'e. Bir zamanlar bir yerde. Çok seneler geçti. Ben hala her gün senden bir haber bekliyorum. Herhangi bir zamanda mektubumu alırsan beni hatırla. Kağıttaki gözyaşlarımı göreceksin. Yıllar geçiyor. Buralarda seninle ilgili çok şeyler konuşuluyor. Bir şeyler oluyor. Bu satırları okurken başka kadını seviyorsan mektubuma yırt ve ona sor. Manastırlı Eleni Karinte adında birinin bir günlük tanıdığı ve aşık olduğu adama bütün ömrünü harcamış olduğuna inanıyor mu diye. Benim seni sevdiğim kadar o kadını o kadar çok seviyorsan kendisine hiçbir şey söyleme. Senin kadar mutlu olmasını diliyorum. Fakat balkondaki kızı hatırlıyorsan ve başkasını sevmiyorsan seni beklediğimi ve ömrüm boyunca bekleyeceğimi bilmeni istiyorum. Döneceğini ve beni unutmayacağını biliyorum.
Babam vefat etti. Beni senden ayırdığından tam bir yıl geçti. Ve beni eve kapattı. Bir ay çıkmama izin vermedi. Ağlıyordum. Biliyordum tüm kilitleri ve hapisleri boşunaydı. Beni evlendirecek adamı sadece bir kez gördüm ve kendisi bana onu sevebileceğimi söyledi. Ben kendisine hayır, ben sadece ilk aşkımı seviyorum dedim ve onu bir daha görmedim. Babam beni hiçbir zaman affetmedi. Ben de kendisini. Ölmeden birkaç gün önce yanına çağırdığımda Eleni, biliyorum yanlış yaptım. Hiçbir zaman iyi bir baba olamadım dedi. Affetmeni istemiyorum. Sen de isteme benden. Allah ikimizi de affetsin. Senin için en iyisini isterken en kötüsünü yaptım dedi. Babam kötü bir adam değildi. O zamanlardaki gibi artık genç ve güzel değilim. Bütün hayatım bir gün içinde. Ebediyen seni seven ve seni bekleyen Eleni Karinten. Her hafta yayınladığımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.